Merhaba, haber, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte e, Boom Beach oyununu oynayacağız. Boom Beach. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi alan değiştirmedim şu anda. E, alan değiştirmedim ama yer değiştirdim. Yani masam arkadaydı. Şimdi öne geldi. O yüzden biraz farklılık olabilir size de. E, arkadaşlar bugün zaten söylediğim gibi Boom Beach oynayacağız. Ee, Boom Beach nasıl bir oyun diyorsunuz. Boom Beach yani bütün hepsi, bütün Supercell oyunları gibi ee, böyle savaşla, ama sadece Hay Day öyleydi. Ee, bir de Supercell'in bir oyunu daha varmış. Ee, onu, o ama Android'de var galiba. Yani iPhone'da yok. Ben indirmeye çalıştım bayağı bir ama yok yani. Kaç kere yazdım. Adını da söyleyeyim. Clash Quest. Ama o indirilmiyor. O yüzden bizde de Android yok. Android telefonu. O yüzden ben de sadece e, bu oyunlarını çekebildim Supercell'in. E, Supercell'in oyunları bu kadardı arkadaşlar. Yani bu serimiz artık bitti. Eğer diğer oyunlar, yani başka oyunlar çıkartırsa Supercell e, ve o, oyun, o oyunlar, yani o oyunları çekebilirsek, yani o oyunlar iPhone'da olabilirse ben de indiririm, size gösteririm. Şu anda gösteremiyorum. Hemen şimdi oynayalım. Odun depolarını yükselt diyor. Bayağı bir odun toplamışız oradan. Şimdi bakın. Ee, şuraya şuraya şimdi geliyoruz. Ha, günlük ödül var. Günlük ödül. Son yirmi dört saat içinde er, yani asker asker üç rütbenle bir isti, istihbarat istihbarat ne ya? İstihbarat ve bir tüccar bileti kazandın ve şu ödüllerin ve şu ödüllerden birini seçebilirsin. Odun yüz, bin kırk tane, bin dört yüz tane var çünkü çok fazla olduğu için. Odunumuz zaten full. Altınımız da full. Elmasımız az. on iki tane elmasımız var. O yüzden aldım. Ee, şimdi şimdi biz bir maç yapmaya geçelim. Ee, şöyle şuradan böyle gördüğünüz gibi ee, adı neydi? Rota mıydı neydi? Yok.
Ee, adını bilmiyorum işte. Bir yere bastık. <laughs> Ee, ve savaş buradan e, görebiliyoruz bazılarını. Savaş yapabiliyoruz buradan. Ee, şimdi mesela en az olan dört eldivenler çıktı. Ama ben en fazlasını gör, fazlasını görmek istiyorum. Oo, kazanamayız. Çünkü benim bilmediğim şeyler var ve bayağı bir mayın dizmiş. Şunlar yaparız ya. Ben kendime güveniyorum arkadaşlar. Yaparız diyorum. Ama çok zor. <laughs> Şöyle şöyle şöyle. Bir tanesini aldık bari. Şöyle şöyle şöyle. Bunu bastık. Ama çok iyi vuruyorlar ama ya. Baksanıza havan var orada. Hemen dibine girin. Dibine girin, havan vurmasın size. Çabuk bir yer toplayın. Uf. Geri çekelim. Onaylıyorum. Bu tarafı, bu tarafı çok zor, yani çok kötü işte. Onaylıyorum ama onaylamıyor. Arkadaşlar sizin için hemen hepsini yapayım ve anında diyorum. on iki taşla bütün birlikleri tekrardan yarattım. Bu sefer yedilik yere gideceğim. Çünkü orayı yapamadık. Oo, burası da iyi ama. Bakın şimdi şu ee, ok atan var ya, böyle bir kişiyi anında öldüren. O yok. Yok olmuş. <laughs> Şey, inşaat yapılıyor. Ben saldır diyeceğim. Ve bakın şimdi benim taktiğim hep şöyledir. Şu arkadaki havana, arkada ne varsa işte ona hemen saldırırım. Çünkü arka, arkadakine geçmek biraz zor olur. Hadi bakalım. Ben bir de ben bir de taktiksel oynamıyorum. Ya vuruyor mu? Vurmuyor. Çok iyi. Ama arkadan bir tane yer daha vuruyor. Şimdi bunu bastım. Şimdi attığımda arkadaki her yere şey yaptı. Bir tane daha dedim. Vur tekrar. Putu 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 putu. Can verecektim herkese ama veremedim. Oo, şimdi sana bir can verelim. Can, canı toplansın. Çünkü arkada bayağı bir birlik var. Ee, şeyler var. Vuruyorlar. Ee, oraya aldınız.
Hmm. Bu kötü oldu ya. <laughs> Ne yapıyor ya? Taramalı tüfek gibi üç tane dört tane sıkıyor. Buraya elli tane sıkıyormuş be. Ya öf. Oraya mı sıkılır? Geri çekil. Onaylıyorum. Nereye sıkıyor? Burayı da yenemedik. Yenemedik. O yüzden ikisine de yeni rakip bul diyeceğim. Bu arada bir tane daha yapamıyorum bunlardan. Ee, ah gözcülük yap. Bu on ikiymiş. Arkadaşlar şunları, şuna bir şey söylemeyecek misiniz? Bana yedi olarak çıktı. yedinci seviye dedi. Bunun neresi yedinci seviye zaten? Ben nereden anlayacaktım ama. Yeni rakip bul dedim. Zero mu? Zero. Sıfır. Burası güzel. Bakın. Havanı yok. <laughs> Varmış. Ama uzakta. Burası güzel ama saldıramam. Çünkü hiçbir birliğim yok. Sadece bir tane var. Bunu da yeni rakip bul diyeceğim. on altı olmuş o da. altı geldi. İnanılmaz. Şimdi burasını da yenerim. Ama birliklerim yok. Yani sadece o zaman şunları yapayım. Ee, şunu yapayım. Ve üçüncüyü doldurmayacağım. Bunu yapayım. Buna dördü vereyim. Buna da dördü vereyim. Sizin için bu arada arkadaşlar bunu yaptım. Normalde hiçbir zaman, yani hiçbir zaman dediğim bazen yaparım. Seçtim. Şimdi iş zor olacak. Şuraya yedi tane koyduk. Şuraya gel bakalım. Bir de şuraya. O tam ortasına koydum. Aa dur. Tamam. Şu anlık iyi. Allah bazıları gitti. Şimdi sen sana bir basalım. Budu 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 budu. Bu arada arkadaşlar ee, saçımı bu sefer kestirmedim. Onu söyleyeyim. Yani aynı bir şekilde. Oo. Ya geçsene o tarafa. Vur çabuk oraya. Onlar gitti gitti. O tarafa vuracaksın.
Oh be, sonunda vurmuyor. Sağlık. Oh. Ya inanılmaz zor değil yani. İnanılmaz zor değil ama ben zorlanıyorum. Şimdi bak sen direkt belediye binasına geç kardeşim. Orayı yık. Tamam. Buraya geç. Buraya geç. Sonra o okçu mu ne? Burası vuruyor sana. Belediye bu arada belediye binası mı ne? Clash of Clans'ta, Clash of Clans'ta öyle deniliyordu. Ee, bir şeydi adı ama ben belediye binası diyeceğim. Belediye binasını öldürdüğünüz anda, yani götürdüğünüz anda e, kazanıyorsunuz. Her, bütün her yer yıkılıyor. Nasıl bir şeyse oradan kablolar mı geçiyor, böyle patlıyor mu bir anda, patlatıcı şey mi var? Zaman hani var ya filmlerde, zaman oluyor bir, iki, üç patlıyor. <laughs> Onun gibi bir şey mi var? Hadi hadi hadi, çok yavaşsın. Arkadaşlar bu arada bu öldürene kadar oraya ben size söyleyeyim. Bu arada yine bir aksanma oldu. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz yaz geldi. Ee, ve herkes spora yazılıyor. Ben de futbola yazı-, yazılayım dedim. Ve futbolu kendimi yazdırdım. Yani annem yazdırdı. Ee, gidiyorum oraya. O yüzden bazen size video çekemeyebilirim. Ama elimden geldiğince size video çekmeye çalışacağım. Ee, çünkü video yetiştirmeye çalışıyorum hep. Diyorum ki perşembe günü videomu çeksem, sonra tembelleşiyorum, çekmiyorum. Cuma çekiyorum. Yani bazen tembel, tembel oluyorum. Ama bazen de diyorum ki artık çekeyim. Çok fazla oldu. Bu arada arkadaşlar önceki videomda söylemeyi unutmuşum. Hay Day videomda. Ee, artık haftada bir video gelecek. Bu arada çok az kaldı ya. Zaman çok az kaldı. Ee, artık haftada bir video atacağım. O yüzden yetiştiremedim diyorum. Haftada iki haftada bir atarsam yenilirim. <laughs> Oo. Hadi bak kırmızıya geldi diye korktum. Hadi hızlıca yap da videoyu bitirelim.
Yenemeyeceğiz galiba. Al onu. on saniye. Ya neden duruyorsun? Sık. Hayır. Hayır ya. <laughs> Abi. Ucunda da canı gözükmüyor. O kadar az. Şu anda çok sinirliyim. altıyı yenemedik. Bir dakika şuna bir bakayım. Sonra videoyu kapatayım arkadaşlar. Hatta şimdiden kapatmaya başlayayım. Çünkü sonra izin vermeyecek. Bu neymiş ya? Bunu saldırsaydım keşke. Arkadaşlar ee, neden hızlı kapatıyorum? Çünkü YouTube bazen izin vermiyor göndermemi uzun diye. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve e, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. O zil tuşuna basın. Arkadaşlar bu arada yirmi sekiz aboneye düşmüşüz. Çok üzüldüm. <laughs> Arkadaşlar like atın. Abone olun demeden önce tekrar diyorum ki abone olun, like atın, abone olun, bildirimleri açın.